Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Müthiş bir video ile karşınızdayız.
Hazırsanız eğer.
3 katlı merdivenli evde saklambaç.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Ama bu saklambaç değişik bir saklambaç.
Neden?
Nasıl bir saklambaç? Nasıl bir saklambaç?
Yerde lavlarla mı karıştıracaksın, ne yapacaksın?
<laughs> Hayır, hemen söylüyorum. Herkes, ben de dahil, sırayla ebe olacağız.
Evet.
Ve bu saklambaçta amacımız ne biliyor musunuz?
Ne?
Kronometre ile beraber ilk bulan kazanacak. Herkes yarışacak. En kısa sürede bulan kazanacak. Kazanacak neyse.
Kazanacak. Bu akıllara kazanacak o yavrum ben.
Kazanacak. <laughs> Evet.
Bana yazacağım adına.
Ve arkadaşlar bu videoda Rüya ve Rüzgar ekip olmak istediler.
Çak bakalım.
O yüzden onlara da kural sadece şu. Aynı odada saklanmak zorundasınız. Aynı odada sadece farklı yerlere.
Ararken de aynı odada arasınlar o zaman hayatım.
Tabii ki ayrılamazlar birbirlerinden.
Ayrı. Bir iple falan bağlasaydık onları daha da
Peki şöyle bir sorum olacak.
<laughs>
zorlaştırsaydık. Ben tek.
Şöyle bir...
Eşref tek, siz hepiniz Eşref tek.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Aa, izleyenler var mı o diziyi? Ben de çok seviyorum gerçekten.
Bence vardır.
Bence de vardır.
Arkadaşlar bu diziyi izleyenler Eşref'in dizinin adını unuttum. Ben de dizi Eşref ya Eşref Rüya.
Eşref Rüya. Eşref Rüya.
Çok özür dilerim. Eşref, Eşref, Eşref dedim kaldım kızımın adı.
<laughs>
Eşref Rüya'yı bilenler ve izleyenler hemen yorumlara yazsa ben seviyorum.
Evet.
Diyelim ki biz Rüzgar'la aynı odada saklandık farklı yerlere. Birimiz yakalandık ama öbürü yakalanmadı.
Öbürünün de yakalanması gerekiyor.
Öbür yakalanana kadar kronometre devam edecek.
Kronometre devam edecek. Kamera bende olacak. Şimdi hızlı bir şekilde gelin. Gelin yanıma gelin.
Gel.
Taş, kağıt, makas. Ekip adına kim yarışacak?
Hadi ben yarışayım.
Birinizin... Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Daha şimdiden ekip olarak anlaşamıyorsanız sıkıntı olacaktır.
Ben her türlü yenerim bu ekibi diye düşünüyorum.
Evet. Konuşun aranızda bir. Aranızda bir. Hemen oraya gidin bir konuşun. Bir karara bağlayın.
Hadi şöyle. Bak kararı. Ben.
Hadi ben yapıyorum. Ben.
Hani anlaşmışlardı?
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Gelin ikiniz de yan yana. Siz ikiniz yapın, ikinizden kazanan da ben yapacağım. Ama tek, tamam mı?
Hadi ama tek, üç değil.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kim kazandı? Rüya kazandı.
Rüya kazan. Ama bir şey söyleyeceğim. Onların taş kağıt makasları çok değişik.
Evet.
Farkında mısın?
Zıplayarak.
Taş.
<laughs>
Hadi hazır mısın? Ben de zıplamam.
Ben bir saniye elleri göstermek istiyorum. Hazır mıyız?
Hazır.
Tek, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aha.
Yes, yes, yes.
Yes. Ebe sensin.
Bak tek dediğin gene geldi aklıma. Siz hepiniz Eşref tek.
Evet. <laughs> Evet.
Bekleyin.
Eşref bir saniye dur. <laughs> Eşref şimdi buradaki kuralı sizlere de söylüyorum arkadaşlar. Evin içerisinde bu kata da isteyen saklanabileceği için dışarıda yapacağız ve kapı kapalı olacak. Ben kameraman olarak hem ebenin yanında olacağım.
<laughs> Yandayanamadım.
Evet tamam. Tamam, cıvıtmayın cıvıtmayın cıvıtmayın. Ben şimdi hem sayan kişinin <laughs> yanında olacağım. Ebe.
Ama 60'a kadar sayacak ve dışarıda olacak ve kapı kapalı olacak, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ebe sayarken ben saklanan kişilerle beraber nereye saklandığını bileceğim. Arkadaşlar siz de bileceksiniz burada benimle beraber. Ve sonra ebe ararken bakacağız.
Dur numarayı yazın kendine geç okur bana.
En hızlı bulan kazanacak. Cıvıtmayalım, herkes yerine.
Ben gidiyorum, ben ebeyim.
Sen git, ben senin yerine gidiyorum. Arkadaşlar burada sayma yeri.
Ebenin yeri burası arkadaşlar.
Sayma yeri burası.
Ben burada sayacağım.
Bakın içerideler şimdi. Sen 60'a kadar saymaya başlıyorsun. Ben gelmeden kesinlikle girmiyorsun içeriye.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Başlıyorum.
Hadi başla. Gözlerini kapat.
Sen de 60'a kadar gel ama.
Ve sakın bakma buradan.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar. Hadi. 60 saniyeniz var.
Nereye saklanalım?
Nereye saklanacaksınız?
Üst kata çıkalım ya.
Var mı kafanızda bir yer var mı?
Hayır, hiç yok.
Bakalım. Üst kata çıkıyoruz. Arkadaşlar hep beraber üst kata çıkıyoruz. 60'a kadar sayacak ama ben gelmeden çıkmayacak. Ama siz hızlı olun. Bir dakika içerisinde saklanmış olmanız gerekiyor.
Yukarı. Hayır hayır hayır. Orası olmaz. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. <laughs> Yukarı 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 gidelim.
Evet. Yukarı. En azından 3 kat çıkması uzun sürer diye düşünüyorsunuz. Çok doğru bir şey.
Gel Rüzgar gel.
Evet. Nereye?
Gel Rüzgar, Rüzgar.
Arkadaşlar burası da en üst kat. Burayı biraz ardiye olarak kullanıyoruz. Evet.
Stüdyo bu.
İkiniz aynı yere mi saklanacaksınız?
Evet, başka şansımız yok. Birimiz terası saklansın.
Tamam, bu odanın terasları kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben söyledim. Bu video için terası kullanabilirsiniz.
Ben terası arıyor. Sen geç buraya, ben terasa geçeyim. Sen küçüksün, sen oraya geç.
Evet.
Saklan. Eğer annemi görürsen altına gir. Tamam mı?
Hadi sen oraya.
Düzgün.
Oraya mısın? Saklanma.
Nasıl açılıyor bu?
Evet. Dur ben açayım. Evet. Şu anda Rüzgar sen orada biraz kafan görünüyor ama. Evet. Şu anda gözükmüyor. Rüyaya baktım. Rüyaya bakıyorum. Sen burada böyle kabak gibisin. Burada açıldığı anda görüneceksin. Bari kapının arkasına geç. Ben gidiyorum. Vakit doldu. Hadi gidelim. 60'ı falan geçtik. Büyük ihtimalle Başak saymayı bitirmiştir. Evet. Süre bitti büyük ihtimalle zaten. 60'ı geçtik. Ben kronometrede gördüm.
Aynen. 60'ı geçtiniz.
Evet. Hadi başlayalım. Süre bitti zaten şu anda.
Neredesin ya? Süre bitti, burada bekliyorum ya.
Süre bitti, ne yapayım?
Bana da süre verilecek.
Bekle. Bekliyorsun. Hayır, ek süre yok.
Tamam.
Ek süre yok. Ben sana dedim içeriye girmek yok diye. Şimdi çok güzel saklandılar.
Girmedim, bana da ben de girmedim. Gerçekten mi?
Kronometre elimde ve hiçbir şekilde yardım etmeyeceğim.
İçeriye gireceksin
Bakalım 3, 2, 1. Kronometre başladı. Şimdi girip arıyorsun. İstediğin her yerde arayabilirsin.
Şimdi mantıken bu süpürge burada değil gibi hatırlıyorum ve
Da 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 dan.
burada kimse yokmuş. Banyoda olabilir, tuvalette olabilirler.
Evet, her yeri arıyor. Her yeri.
Tuvalette yok.
Evet, mantıklı bir şey.
Dolap işleri.
Oo, dolapların içi. Hayırlı işler.
Bu kata tekrar dönmeyeceğim çünkü. Buzdolabına bakmadım ya bir tek.
Bu katı
Bu katta olma ihtimalleri çok yüksek ama aynı zamanda aklımda bir şey daha var. En üst katta da olabilirler. Sen çünkü çok geç geldin.
35 saniye, 36 saniye.
Çok.
Ama biliyorsun karşımda rüya gibi kararsız bir şey var.
Ha, ondan dolayı mı?
Yani bilmiyorum.
Burada kimse yok. Aynı odaya saklanmak zorunda oldukları için
Mesela sana bir soru. Arka kapı evin şeyi sayılıyor mu acaba?
dışarı çıkmış olamazlar.
<laughs> Bilmiyorum. Da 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 ran da ran da ran da ran da ran.
Gerçekten mi?
1 dakika 8 saniye. Aa, bu kadar kolay olmamalıydı ama ya. Ne oldu, yok mu?
Nasıl ya? Yok. Ya niye burayı takıyorsun?
<laughs> 1 dakika 20 saniye oldu. 1 dakika 20 saniye hala yok. Banyoya baktı mı banyoya?
Ay bakmadım. Bayağı bakmam lazım.
Aa, banyoya bakman lazım. Banyoda yoklar mı?
Ya burada yok ya. Yok burada da olma ihtimali bir zaman çalışıyorum.
Evet.
Nefes nefese kaldım gerçekten. Burada nereye saklanabilirler ki?
1 dakika 37 saniye. 1 dakika 38, 39, 40, 41.
Şimdi burası bir kere birazcık karışık ama bir kafa gördüm.
Evet. Bir kafa mı?
Rüzgar'ı orada gördüm.
Rüzgar göründün.
Rüzgar! Seni buldum.
1 dakika 52 saniye.
Demek ki Rüya bu odada.
Rüzgar çıkabilirsin.
Şimdi
Rüya bu odada.
Rüya bu odada.
Evet.
Aa!
Ah, mandalların üstüne bastı. Da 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 da.
Yok.
Şu kutuların içinde olabilir mi?
Kutulara sığmaz da.
Kutulara sığmam, taşarım.
Aa, yok burada.
2 dakika 13 saniye.
Rüya!
2 dakika 14.
Seni bulacağım annem.
2 dakika 15, 17.
Burada yok. O arkada değil.
Evet. 2 21. 22.
Valizde de yok. Koltuğun altına koymuş olamazsın.
Da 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 dan da dan. Da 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 dan da dan. Dan da dan da dan da dan da dan da dan da da.
Selam baby.
Buldun mu?
Dur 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 dur, süreyi durdur.
2 dakika 39 saniye. 2 dakika 39 saniyede arkadaşlar. Bu rüzgar nasıl da?
Çok iyiydim ama bir şey söyleyeyim, bu kapı şey olmuyor, açılmıyor.
Açılır ya.
Kaldı çocuğumuz orada.
Açılır açılır. 2 dakika 39 saniye.
Yok.
Basacağız sadece şuna.
Ha.
Rüya 2 dakika 39 saniye. Bence bu bir rekordu. Gerçekten bu bir rekordu.
Bence hızlı oldum, iyi buldum.
Hadi bakalım şimdi sen
Ben aşağı iniyorum.
saklanıyorsun. Evet, hep beraber aşağıya.
Ama hep beraber iniyoruz.
Hep beraber herkes aşağıya.
Ben geçirdim. Burada çizgiler oluştu.
Gerçekten mi? Hadi. Hadi olur böyle şeyler. Beni bekle. İçeride beni bekle.
Tamam, bekliyorum.
Evet, kapıyı kapatalım. Evet, şu anda ikiniz ebesiniz.
1, 2, 4.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu anda hiç saymanıza gerek yok. Sizden ricam. Şuraya oturun uzağa. Şuraya, bu tarafa doğru. İçeriye bakmayacağınızdan emin olacağım.
Gel yanıma, aynen.
Ve ben gelene kadar hiçbir şekilde bakmayacaksınız. Güveniyorum size. Geldiğinizde başlayacağız. Evet, şimdi onları saymanıza gerek yok dedim çünkü sayma bir işe yaramıyor. Ben size güveniyorum dedim orada ama yine de güvenmeme rağmen perdeleri kapatalım.
Aynen, seni bekliyorum.
Perdeleri kapatalım ki belli olmaz, arada bakabilirler.
Şimdi anlatayım mı ben planımı?
Şimdi anlat, ben de bir yandan perdeleri çekerken senin planını dinliyorum.
Tamam. Şöyle anlatıyorum arkadaşlar.
Evet. Güzel, şu anda göremezler.
Şöyle yapacağım şimdi. Ev 3 katlı. Evin her yerine saklanabilirim. Aklıma gelen yerlerden birisi şömine. Ama şöminenin içinde birazcık kalabalık var.
Oraya giremezsin ki.
Oraya girene kadar bana bir şey yapamazsa onu yaparım.
<laughs>
Ama az önce ben el çabukluğuyla bir şey aldım.
O ne?
Evin anahtarı.
Hayır, hayır, çıkamazsın. Hayır, çıkamazsın.
Çıkmayacağım ki, kapının tam eşiğinde kapıyı kapatıp böyle duracağım.
Ben sana bir fikir vereyim mi?
Dışarı tuttum. Ver hadi.
Gerçekten.
Heh.
Ben senin yerinde olsam bu kapıyı açacağım ya. Açtığım gibi eğer şu araya sıkışırsam, eğer ki şey yaparlarsa bulunmazsın.
Hı hı. Bulunmazsın diyorsun.
Buraya zaten buradan nerede olabilir diye şurayı açtıktan sonra.
Ya bakarlar, bu kata kesin bakarlar. Ki bulunurum, direkt bulunurum. Ben bulamazsam kesinlikle buna katılıyorum.
Ama risk. Eğer bulunmazsan da hayatta bulamazlar.
İlk bakılacak yer şu ayakkabılı.
Evet.
Burası bunu tutuyorum. Şimdi yapmam gereken en önemli şey.
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Bunu yapamazsın.
Hayır bak bir saniye, bir saniye gel bir dakika gel.
Bunu yapamazsın. Buna izin vermiyorum. Hah.
Şurada olacağım ya.
Kapı açık mı olacak?
Hayır, kapı kapalı olacak.
Hayır, saymıyorum. Kusura bakma.
Ama olmaz, burası evin içi.
Hayır. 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 Evin dışına çıkıyorsun.
Burası evin içi.
Evin dışına çıkıyorsun.
Değil ama bak burası bak.
Evin dışına çıkıyorsun şu anda. Arkadaşlar siz de yazın. Burası evin içi mi dışı mı? Göster. Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Şurada ya, şunun üstünde duracağım.
Fark etmez. Kapı açık duracaksa kabul ediyorum.
Allah Allah.
Saymam. Evet. Sonra 60 saniye veriyorum. 60 saniye içerisinde saklan. Hatta 45 saniyeye düştü. 45 saniyeni başlatıyorum. 45 saniye içerisinde saklanman gerekiyor.
Ama önce şu terliklerden kurtulayım.
Evet. Ben de şunları açıyorum.
Bir dakika, terlikleri öyle bir yere koyayım ki.
45 saniyeyi başlattım.
Ya dur ya, 45 saniye var. Bir dakika.
45 saniye içerisinde saklandı saklandı.
Ya ama niye böyle yapıyorsun?
Yoksa ben çocukları alırım içeriye. Hazır mısın?
Tamam hazırım, bekle bir dakika.
Evet.
Bir dakika bekle.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Senden yardım isteyebilir miyim? Çok küçük.
Oo, evet, bak buna yardım ederim. Bunda bir şey yok.
Bunu bir yere koyacağız, oraya sıkışacağım, tamam mı?
Arkadaşlar bakın burası. Burası çok mantıklı. Gerçekten bulamayacakları bir yer olabilir. 24 saniye. 25, 26, 27.
Ya yardım et dedim sana.
Ben üstünü örtmek için yardımcı olmayacağım mı?
Evet.
Tamam.
Ben buraya sığmıyorum.
Vallahi çıkamam ben buradan.
Sığdın da çıkamazsın.
Ay gerçekten.
Hadi. Sığdın mı?
Ay.
40 saniye oldu.
Aşkım ben buraya sığamıyorum, <laughs> sıkıştım. Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Sıkıştım.
Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Süreyi başlatıyorum.
Dur bir dakika, gerçekten sıkıştım.
Süreyi başlatıyorum.
Aşkım sıkıştım.
Ben gidiyorum.
Tam üstünü ört.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Üstünü ört, sıkıştım.
Sürpriz olacak artık. Bakalım burada mı olacaksın geldiğimde? Arkadaşlar onu orada bıraktım gerçekten. Evet. Gelebilirsiniz. Hadi bakalım.
Başlıyor musun?
Başlıyoruz. Ve içeriye girmenizle süre başladı. Arkadaşlar 2 dakika 39 saniyede başladı anneniz.
Alt katta girebileceği pek yer yok. Rüzgar'la bunun hakkında konuş.
Evet.
Girebileceği tek tuvalet var. Oraya kısaca bakacağız. Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Ben de çok merak ediyorum bıraktığım yerde mi? <laughs> Gerçekten çok komik bir anda bıraktım onu. Evet.
Dışarı çıkmak yasak zaten. Sen çıkartmazsın.
Bu kadar mı? Evet. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Onu denedi biliyor musun Rüya? Dışarı çıkmayı denedi ama ben izin vermedim. Şu anda evet gidiyoruz. Hep beraber gidiyoruz.
Yatağa bak.
Bakıyoruz.
Yok.
Yok mu? 40 saniye. Burada mı? Orada mı?
O yok.
Devam ediyoruz.
Oraya gidelim, oraya gidelim. Çabuk alta bak, alta bak. Buraya gidelim.
47 saniye, 48 saniye.
Balkon, balkon.
Odada, balkonda var mı?
Açılmıyor ki bunlar.
Tam kafayı uzat oradan. Bu balkon küçük bir balkon. Görünür orada olsa. Yok mu? Devam edelim.
Tuvalete bakalım.
Evet, banyoya bakalım. Var mı?
Heyecan yapmayın, hızlı ilerleyelim.
Tamam. 1 dakika 7 saniye. Daha var ya, sıkıntı yok.
2,5.
Evet. Her yere baktınız mı? Neredeler? Hah, bu kattaki her yere baktınız mı? Onu merak ettim.
Hayır. Ya evet.
Evet. Tamam. Alt kata da baktınız her yere.
Ya dolaplar! Dolaplar!
Hangi dolaplar?
Bilyard dolapları.
Bu kata çok dağınık çalışıyorsunuz siz. Hadi bakalım. 1 dakika 30 saniye oldu. Evet.
Burada değil. Öbür dolaba.
Dolaplar. Hangi dolap? Ha. Yatak odasındaki dolaplar. Evet. Da, ramp, da. Bu kadar kolay olmamalıydı ya. Buldunuz mu?
Hayır.
Yok mu? Peki.
Ya baba.
1 dakika 48 saniye.
Ben gidiyorum.
Yukarıya çıkıyoruz gel.
Sen.
Ayrılamazsınız birbirinizden. Aynı alanı aramak zorundasınız. Hoppa.
Nasıl bulacağız? Buraya bak. Saklanmış olabilir.
Teraslarda yok mu?
Yok hayır.
2 dakika.
Aşağı. 30 saniyemiz kaldı.
2 dakika.
Nerede olabilir?
30 saniye içerisinde bulursanız siz kazanıyorsunuz. Bulamazsanız anneniz kazanacak. Oradaki balkonda var mı?
Hayır. Hiçbir şey yok.
Yok mu? 2 dakika 17 saniye.
Ya nerede?
18. Ah.
Nerede?
Arkadaşlar hiçbir fikriniz yok mu? Hadi bakalım.
Ya baba nerede olabilir?
Hadi. 2 dakika 28 saniye. Son 10 saniye içerisinde bulursanız kazanıyorsunuz. Bulamazsanız kazanamıyorsunuz. 38, 39, 40. Evet.
Yok mu? Evet. Aa, bıraktığım yerde mi bulacağız? Gelin bakalım, benimle gelin. Gelin bakalım. 2 dakika 53 saniye.
Nereye bırak?
Onu öyle bir komik bir yerde bıraktım ki. Ama savaşmış. Başarmış. Ben hissettim arkadaşlar, siz de videoda gördünüz değil mi? Burada sıkışmış bir şekilde <laughs> burada kaldı.
Yavaş yavaş yavaş. Ben gerçekten sıkıştım, çıkamıyorum.
Kazandın.
Sıkıştım.
Kazandın.
Hareket edemiyorum. Duvara dayalı ve ben buraya sıkıştım. Ne olur durdur videoyu, yardım et.
Kurtardım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok acıyor canım. Şuraya girerim zannettim. Ama sıkıştım gerçekten. Ama kazandım.
<laughs> Baktım ki çok uzadı, burada da sıkıştı. Beni kurtar, beni kurtar dedi. Ben de dedim ki ben gidiyorum, kurtulabilirsen kendin kurtulursun dedim. <laughs> Ama kurtulmuş gerçekten.
Kurtulamadım, kaldım orada. Yani saklanmadım ben aslında. Ses çıkartmadım sadece.
Üstünü de örtmüş, helal olsun.
Arkadaşlar dehşet bir saklambaç yaşadık gerçekten. Biz normalde Can da olacaktı. Bir tur daha yarışacaktık ama çok yorulduk. Sıkışanlar oldu, terleyenler oldu. Ben çok kötü durumdayım şu anda. Bir sonraki videomuzda Can da olsun ve saklambacı tekrar çekin Başak abla diyenler hemen yorumlara yazsınlar. O zaman ne diyoruz?
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza aşağıdan abone olup like atmayı
Devam edin.
Ve Instagram'da da burada Instagram'da da takip etmeyi unutmayın.
unutmayın.
Ağzıma çarpıyordu ya.
Başak Sedalı, Rüzgar Sedalı ve Rüya Sedalı.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz.